Altıeylül Belediye Başkanımız Sayın Zekai Kafaoğlu salonumuza teşrif etmişlerdir. Sayın Başkanım, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Çok değerli Türksoy temsilcisi ve Makedonya'dan, Bosna Hersek'ten, Bulgaristan'dan ve Kırgızistan'dan gelen çok değerli misafirlerimiz, öncelikle hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Balıkesir'imize, 6 Eylül'ümüze ve 13. Uluslararası Yörük Türkmen Şöleni'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii kendi kültürümüzü önemsiyoruz. Yörük ve Türkmenlerin tarihten gelen örf, adet, gelenek, göreneklerini gelecek nesillere taşıma noktasında bizi biz yapan değerlerimizi, folklorumuzu, kıyafetlerimizi, kültürümüzü gelecek nesillere aktarma noktasında bu tür organizasyonların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bizim kültürümüzde Yunus Emre'ler var, Mevlana'lar var, Hacı Bektaşi Veliler var. Hep sevgi üzerine, muhabbet üzerine, tanışma üzerine söylenmiş gerçekten güzel sözleri var. Bunlardan birisi de Yunus Emre'nin sözü. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim, bu dünya kimseye kalmaz diyor. Ben tekrar sizleri ağırlamaktan, belediyemizde konuk etmekten son derece memnunum. Bugünden itibaren etkinliklerimiz başlıyor. 3 gün boyunca birlikte olacağız. İnşallah hep beraber ağız tadıyla güzel bir şölene, güzel bir etkinliklere imza atarız diyor. Tekrar katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
I am very honored to welcome you during our activity, and today
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı, Altıeylül Belediyesi ve Balıkesir Yörük Türkmen Federasyonu tarafından bu sene 13.sü düzenlenen Uluslararası Yörük Türkmen etkinlikleri vesilesiyle bulunduğumuz Balıkesir'de sizleri Genel Sekreterimiz Sayın Düsen Kaseinov adına saygıyla selamlar ve bu yıl 13.sü düzenlenen Yörük Türkmen etkinliklerine katılmak münasebetiyle bu güzel diyarda Balıkesir'de Kırgızistan'dan, Bosna Hersek'ten, Bulgaristan'dan ve Makedonya'dan gelen soydaş ve akraba topluluklardan halk dansları ekipleriyle bulunmaktan ayrıca duyduğum memnuniyeti ifade etmek isterim. Balıkesir'deki Yörük kardeşlerimizin birbirleriyle ve Türk dünyasında yaşayan soydaşlarımızla kaynaşmalarına imkan sağlayan geleneksel Yörük Türkmen etkinliğinin Düzenleme Kurulu Başkanı Sayın Zekai Kafaoğlu Başkanım ve ekibine teşekkür ediyor. Teşkilatımız adına başarıların devamını temenni ediyoruz. Bu güzel etkinliğin gerçekleşmesine büyük destek veren başta Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ve 6 Eylül Belediye Başkanı'na teşekkür ederken Yörük Türkmen kardeşlerimizin etkinliklerinin kutlu, ağızlarının tatlı, yuvalarının mutlu ve huzurlu olmasını dilerim. Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Sen кызыл гүл жайнаган, же мен булбул бакты эле сайраган. Сен барбана, мен панар, жарыгыңа гана тийсең эй. Жайланам, жайланам, жайланам. Сен барбана, мен панар, жарыгыңа гана тийсең эй. Жайланам, жайланам, жайланам. Күлүп өт күлкүңө бар чакта, же күйүттү ойго эле таркатпа. Буралып бакты эле сайраган булбулдун гана тилине. Чарчатпа да, чарчатпа дей, чарчатпа. Буралып бакты эле сайраган булбулдун гана тилине. Чарчатпа дей, чарчатпа дей, чарчатпа. Чарчатпа дей, чарчатпа дей, чарчатпа. Бул кыргыз элинин улуттук кийими.
Please. Кыргыз элинин
This is national traditional Kyrgyz head clothing.
Бул кыргыз элинин улуттук шырдагы.
Kırgız
Кыргыз элинин улуттук шырдагы.
This is a Kyrgyz traditional carpet.
Kırgızistan yöresel şapkası ve halısı.
Ovčar sviri gore ju gorata, moma pe dole ju poleto, tuka ima voda ne pijena. Toka ima hey, moma ne libena.